Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki de ne çekiyoruz? Hemen bahsedeyim. Bugün Çakma Squid Game ikinci sezon. Galiba ikinci bölüm. Tam olarak hatırlamıyorum. Ben neyse size gösteririm. Evet, ikinci bölüm. Bence öyle arkadaşlar. Neyse, şimdi videomuza geçeceğiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. No, no, no. <sighs> Lan benim altıma ne olmuş? Aa, bu kıyafet ne? Her neyse. Oyuncu 456. Artık şu yere geçebiliriz. Ha? O yerde ne la var? Orada ne var ki? Lan siz burayı yapmışsınız. Yeni oyuncular gelmiş. Hiç kimse beni duymaz çünkü içimden diyorum. Artık hiç beni bilmezsiniz ama ben... Ne oluyor la? Ay pardon. Ceketsiz Mahmut muydum neydim artık var. Benim kadar değil ama. Bir daha mı oynayacağız? Tabii ki de oynayacağız bir daha. Hadi bakalım. Ya neden her seferi düşüyorum, çıldıracağım. Neden? Neyse. Ben çıktım. Tamam, ben iyiyim. Lan nasıl iyisin, iyi misin? İyiyim ben, iyiyim. Siz beni boş verin. Adam geberiyor, ben iyiyim diyor. Arkadaşlar. Ha neyse, devam. Ha tamam. Yani diğerleri nerede? Diğer VIP'ler geç kaldı. Şimdi onlar. Bazı oyuncular gitmek istediği için bazı oyuncular gitti de oyun kasıyor. Bazı oyuncular gitti ama yeni oyuncular geldi. Her neyse, bir oyuncu daha gitti. Belki daha sonra gelir. Burada yeni oyuncular bayağı var. Yine kasıyor. Neyse biz böyle yapalım. Şimdi buradaki kişiler Oyun alanımıza, yani red light, işte yeşil ışık kırmızı ışığa gelecek. Ah, ben de düzeldim. Hemen biraz oturayım da neyse. Wow. Ah! Hadi Frontman beni öldürme. Ne diyorsun lan sen? Au! Yine saldırmayın birbirlerinize. Şimdi bunlar geçiyor. Arkadaşlar şimdi oyunumuza devam edelim. Don't wanna win now. Yaşasın. Ona kaptırmadım artık o. Yani diğer sezonda beni istemeyen ve o yeşil ışık kırmızı yapan kişi orada. Her neyse oyunlara başlıyoruz. Bazı kişiler bilmiyor ama biz açıklayalım. O yeşil ışık dediğinde hareket ediniz. Kırmızı ışık dediğinde biz biliyoruz. Ha, sen ne ara biliyorsun? Ben de eskilerden burada oynuyordum. Böyle. Ah. Ben kızım. Ben de. Ben erkeğim tabii lan. Numaram da çok güzel. 444 yani 444. Benim numaram 7. Benim... Hı? Ne oluyor? Her neyse numaranızı söylemeyin. 450 oldu. Şimdi oyun başlıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hayır, ben hareket etmiyorum. Ediyorsun. Ben hareket etsem de birisinin arkasında olduğum için ben gözükmem. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Durdum, durdum. Durdum, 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 durdum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bunlar geçti. Her neyse devam edelim. Devam ediyoruz.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Duramıyorum, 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 duramıyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bebek dur. Bana bir şey işleyemiyor. Zaten benim acı çekmemi istiyorlar. Durun yeşil. Gel buraya. Aa, nereye itiyorsun? Kırmızı ışık. He? Bu hareket etti. Bu. Ben etmedim, sen etmedin. Bu etti. Şimdi parçalanıyor. Şu an parçalanmıştır. Hayalden var artık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Biz geçiyoruz. <sighs> Sinirim bozuldu. Aa! Hayır lütfen. Dönem hareket etti. Oh, oh. Hayır. Aa, ben istemiyorum ölmek. Aa, bacağım, bacağım. Hayır. Oyuncu 456 yardım et. Tamam. Gel. Oyuncu 441 elendi. Yaşıyor musun? Neden vurdun seni pislik şey? Neyse ben geçeyim, boş ver. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, buradakiler ölüyor. Hayır. Biz geçtik. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ben geçtim. Yuppi. Hayır. Kanka. Kanka dur, seni kurtaracağım. Kanka. Kanka. Görüşürüz kanka.
Son 20 saniye. Herkes geçmiştir. Ölenler siliniyor. Şimdi yatak. Bu oyun sona erdi. Nasıl? Çok az oldu. Yani her neyse. Tabii ki de az olmadı. Işıklar sönmesini istiyorum. Işıklar sönülüyor. Herkes uyuyabilir ya da herkes birbirlerinin canını alabilir. Ay, çok karanlık oldu. Hemen arkadaşlar düzeltiyorum. Herkes de bıçaklar gelmiştir. Ben her türlü görüyorum. Hemen elime bir bıçak almam gerek. Bu bıçağı ver bana. Ne yapıyorsun? Anlamıyorum hiçbir şey. Tamam. Tavuk. Hayır yapma. Lütfen yapma lan, ne oluyor? Lan. Bacaklarının işi bitti, bacaklarının. Vücudunun da. Beni kolay kolay. Lan ne oldu?
İşte bu. Neden ben bıçak alamıyorum? Aa, herkes ölecek. Gel buraya. Hayır. Ölüler hemen rahatça siliniyor. Ben yaşıyorum. Ne oluyor? Yanlış ölü silindi. Yardım edin lütfen. Öleceğim. Lütfen yardım edin. Lütfen. <laughs> Nasıl eğlenceli mi? Bir ölü daha silindi. Bir ölü daha. Hı? Oyuncu 456 gitti. Hemen geri geliyor. Neredeyim lan? Doğru. Her neyse. No, no, no. Az önce reklam girdi de arkadaşlar, o yüzden. Kendimi öldüreceğim. Çok yaşadım zaten. Beni öldürün. Öldürün beni. Öldüm. Oyuncu 444 gel buraya. Gel buraya. Git lan. Herkes dursun. Arkadaşlar siz bunu boş verin. Ha, neyse. Ne? Amca. Ne amcası oğlum bir.
<laughs> Ben ölüyorum. Bıçaklar siliniyor. Neyler bıçaklar? Şimdilik herkese regen basılıyor. Basılmıyor, atılıyor. Hemen arkadaşlar. Oo, bu. Sona bu kadar kişi kaldı. Bacak alınıyor. Hayır, elim gitti. Artık benim de elim gitti. Ne var? Her neyse, deliyim ben. Ay, izlemek çok eğlenceli. Hem de çok. Lan iyi misin? Aa. Artık ben düşmek istemiyorum. Yeter. Burada bir kişi bandajcı. Bebek olamaz değil mi? Bebek bilinmiyor. Bandajcı benim. Sen misin? Tabii ki de. Oyuncu 456. Her neyse. Her neyse. Bu tur bu kadar. Arkadaşlar bu tur biraz kısa oldu. Çünkü aklımda çok bir şey yoktu. 17 dakika 30 saniye oldu. Ama olsun arkadaşlar, yani kaç gündür video çekmiyorum. Biraz hastaydım, kötüydüm. Olsun, illaki yarın ya da bugün bir video çekerim. O zaman arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Son geriye kaç kişi kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 falan. Her neyse. 7 mi? Arkadaşlar çok güzel bir sır oldu. O sır da şu sırdı. Saçma ama biraz. Tanyo olabilir. Dur bir Tanyo getir. 7 yazıyor arkadaşlar. Tanyo da burada görüyorsunuz. Adı Tanyo. Neden olduğunu bilmiyorum ama abone olmayı ve like atmayı, abone olun arkadaşlar. Konuşamıyorum. Neyse, ayrıca eğer 3. bölümün gelmesini istiyorsanız çakma Squid Game'in, 5 like atın. Ya da ay yok, 5 like değil. 10 like atarsanız ikinci bölüm, ay üçüncü bölüm gelir. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bay bay.